Osmanlı tarihinin en güçlü kadınlarından biri olan Kösem Sultan, cariye olarak girdiği sarayda zekası, stratejisi ve politik oyunlarıyla imparatorluğun kaderini şekillendiren bir figüre dönüştü. Birinci Ahmet'in sevgisi, dört padişahın anneliği, devlet yönetiminde söz sahibi olması onu tarihin en gizemli kişilerinden biri yaptı. Sarayda yapılan gizli ittifaklar, zehirlemeden boğdurmaya kadar uzanan karanlık entrikalar, Kösem'in gölgesinde şekillendi. Sultanlar tahta çıkarken ya da tahttan indirilirken, perde arkasında hep bir fısıltı dolaşıyordu. Valide Kösem'in emri. Ancak güç oyunu sonsuza kadar sürmedi. Taht kavgaları, genç şehzadelerin ölüm korkusu, rakip valide Turhan Sultan'ın yükselişi ve son gece, karanlık koridorda yükselen ayak sesleri, bir zamanlar saraya hükmeden Kösem Sultan, saray entrikalarının kurbanı olarak kendi kurduğu düzenin içinde can verdi.